Merhabalar.
Merhaba. Evet, e, BUSEHAKANTV'de e, piyasalar ve gündeme birkaç günlük aranın ardından e, tekrar devam ediyoruz. E,
E biz de yoruluyoruz canım, değil mi? Yani her akşam her akşam. E sonuçta işimiz gücümüz var, ailemiz var, sorumluluklarımız var. Ama buradayız, sizlerleyiz. Sizlerle olunca da mutlu oluyoruz.
Şimdi bugün önemli bir gün. E, zaten yirmi dördünün ne kadar önemli olduğunu söylemiştik. Gerçi e, bir eksikle, yani bugün bir de Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'ni konuşacaktık eğer e, yapılsaydı, ama biliyorsunuz bir iki Ekim ertelendi e, başkanın koronavirüs e, endişesi yüzünden.
Doğru. O resmi sebep.
Resmi sebep birazdan detaylandırırız, yani nedir o arka plan. Ee, ama e, bugün e, Para Politikası Kurulu toplantısı vardı ve tabii gözler e, faiz kararındaydı. Yanıldın diyorlar.
Evet, e, sosyal medyada ben dedim ki değiştirmeyecek. E, oradan başlıyoruz herhalde.
Çok iddialı olmamak lazım. Çok iddialı olmamak lazım galiba.
Hayır ama şöyle, e, bu, haklıdır e, bu yolda Hakan Akbaş diyorum ben, kaybetse de. Sebebi, Buse'cim biliyorsun şu anda e, repo piyasa faizine baktığımızda zaten on birlere varan bir faiz var.
Evet.
Dolayısıyla politika faizi on yirmi beşe mi getirdi?
on nokta altı ağırlıklı ortalama faiz şu an.
Dolayısıyla yine e, şeyin altında, piyasanın altında, yani bu sıkılaştırma olmuyor. Olsa olsa bedene uygun bir yere getirmeye çalışıyor.
Ama hakkını teslim edelim.
Dolayısıyla efektif olarak artmadı.
Yani çünkü gerçekten şimdi bazı başlıklarda Merkez Bankası ters köşe yaptığı başlığı var. E, çoğu kişi beklemiyordu aslında. Analistlerin de mesela ortalama beklentisi faizleri değişmeyeceği yönündeydi ama şöyle bir gerçek vardı. Bize değerlendirmelerimizde sizlerle paylaşıyorduk. Yani eğer bir faiz artışı gerçekleşecekse, iki yıldır herhangi bir değişiklik yok. E, o gün, daha doğrusu artırımı noktasında yok. Yani faizler hep aşağı yönlü gidiyordu ya da sabit kalıyor. Dolayısıyla şimdi zamanıydı çünkü e, ciddi bir değerlendirme var dolar T L tarafından.
Buse'cim, iki sene oldu değil mi en son faiz artışı yapıldığında?
Evet.
İki sene öncesinde de yine birkaç ay kadar onun öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yapmıştı. Faizler düşecek demişti.
Daha da düşecek dedi hatta.
Daha da düşecek demişti.
Evet.
Şimdi burada da aynısı oldu. İki sene önce artışına giden yolda da aynısı oldu. Dolayısıyla sonrasında Ağustos'ta yine bu sene de söyledi ve şey yaptı. Yani bir yerde aslında e, özgürlüğünü e, bir şekilde piyasalara duyurma e, kaygısını e, bir şekilde giderme olarak ben bunu okuyorum.
Şimdi Merkez Bankası'nın tabii farklı araçları var.
Bu iyi bir şey.
İşte geç likidite penceresi biliyorsunuz, yabancı kurum ve kuruluşlar bunu anlamakta da zorlanmıştı. Şimdi baktığınızda aslında işte yine yorumlarda evet Döviz tarafındaki e, kırılganlık, diğer tarafta enflasyon yüksekliği, Merkez Bankası aldığı bu kararda buna da dikkat çekiyor. Ve gerçekten de tablo öyle. Şimdi e, on nokta altı dedik ağırlıklı ortalama faiz. E, on iki yıl sonu değil mi enflasyon beklentisi var. E, Böyle bir ortamda aslında geç likidite penceresini de düşündüğümüzde, çünkü biliyorsun bu da Merkez Bankası'nın bir hareket alanı.
Evet.
Orada üç yüz baz puanlık bir hareket alanı sağlıyor. Dolayısıyla o kısa vadeli pozitif reel faiz kısmına çıkmış oluyor aslında şu andaki faiz artırımıyla birlikte. Yani bir rahatlatıyor.
on üç yetmiş beş miydi e, politikanın şu anda o koridorun şeyi e, üstü?
on iki on üç. Yani aslında o söylediğimiz pozitif reel faiz seviyesi yüzde on iki yüzde on üç seviyesi ki şu andaki faiz artışıyla orayı yakalamış oluyor. Bu bir nefes aldırıyor aslında.
Evet ama yeterli değil.
Yani hakkını teslim etmek lazım. Ha, yeterli değil kısmı Merkez Bankası'nı.
Benimki mi, Merkez Bankası'nınki?
Çünkü e, hani yap, yapmayacak, e, faizler aşağı inecek beklentisi, daha da inmeli beklentisi nedeniyle Merkez Bankası böyle bir kararı alır mı e, soru işareti vardı ama doğru zamanda doğru noktayı koydu bence. Şimdi e, asıl etki dediğin gibi hani yetmeyecek kısmı bence döviz tarafında.
Evet.
Çünkü baktığında aslında e, biraz geri çekilme görüyoruz. Yani yedi altmış dörde gerilemiş. Şu anda da hani önümde e, Forex var ve oradan bakıyorum. E, Euro'da e, sekiz doksana e, gerilemiş. yüzde sıfır yetmiş şu an itibariyle bir değer kaybı var. Yani ilk etki evet pozitif ama e, bu seviyelerin yüksek olduğunu söyleyelim. Yani dövizin geri çekilmesi için bu yeterli mi? Asıl soru bu.
Buse, bundan sonra şöyle bir e, gerçeği de konuşalım istersen. E, Yunanistan ve Avrupa Birliği ile olan tansiyondaki azalma. Çünkü Türkiye'nin işte C D S primlerinin beş yüz elli altı yüz lira gelmesinin sebebi Türkiye'nin ekonomik kırılganlıklarından çok Avrupa Birliği ve A B D ile olan ilişkiler aslında ve tabii ki Rusya.
Evet. Yani dövizdeki etki aslında sen diyorsun ki bu e, e, dışında politik diyorsun.
Ekonomi, ekonominin dışında diyorum. Ekonomik kırılganlıkları ve şeyleri ona, yani onu bir kenara koyalım ama asıl e, C D S'in bu kadar yüksek olmasının en önemli şey A B ile Türkiye'nin, yani A B ile A B D arasında Türkiye ile ilişkileri e, eğer e, normale dönse, tansiyon düşse, e, faiz bir şekilde arttırmaya gerek kalmadan zaten Türkiye'nin e, sorunlarının önemli bir bölümü halledilir.
Evet. Doğru. Hı hı.
Onu net olarak söyleyeyim. Şimdi pandemi tabii her şeyi berbat etti. E, şey e, istersen
Ama döviz alımının önüne geçer mi? Tabii o da çok önemli. Orada da yani e, hakkını teslim edelim yine. E, sonuçta ekonomik göstergeler önemli. O yüzden T L'nin güçlenmesi lazım. Yani tamam, çok doğru jeopolitik gelişmeler.
tabii.
Hemen de oraya girelim çünkü orada da pozitif bir seyir var aslında, değil mi? Yani Türkiye lehine mi gelişiyor şimdi Doğu Akdeniz?
Şimdi ben Buse, e, bu e, faiz indirimiyle birlikte şeyin düşmesi, e, bu şey çok önemli. Yani e, bunun sonrasında örneğin biz bir ay sonra bunu konuşurken yerliler yine dolar almaya devam mı etmiş? Bunu bir alım fırsatı olarak mı görmüş? Yoksa tam tersine ya bak bundan sonra daha da düşecek beklentisine girip Ellerindekini bozdurmuş mu? Burası bence önemli. Bu da tamamıyla güvenle alakalı.
Bu neye bağlı? Güvene bağlı. Bugün Yale Üniversitesi'nden bir profesörün de değerlendirmesi var. O benim çok dikkatimi çekti. Doların iki bin yirmi birin sonunda çökeceğini söylüyor dünya sisteminde. Şimdi bu kadar dolar basılması, doların gücünü nasıl etkileyecek, onlar çekildiği zaman piyasadan nasıl bir etki yaratacak? Şimdi bunu da göz önünde bulundurmak lazım ama bizdeki dolar talebinin ben kolay kolay hemen kesileceğini düşünmüyorum. Bu faiz artışı da bunu çok fazla etkilemeyecektir.
İşte görelim, yaşayalım, görelim.
Evet.
Ee, ama tabii seçimler, Amerikan seçimlerinden mi devam edelim yoksa Avrupa Birliği?
Önce Doğu Akdeniz dedim çünkü etkili, etkiler dedik.
Doğu Akdeniz. Peki. Buse'cim şimdi çok etkileyecek.
Orada bir yumuşama var değil mi?
Şöyle, e, Türkiye aslında krizi arttırarak Yunanistan üzerinden Avrupa Birliği ile masaya oturdu.
Hı hı.
Şimdi e, hiçbir e, diplomatik zirve, liderler oraya gitmeden danışmanlarının bir ön anlaşma yapmasından önce olmaz. Neyi biliyoruz? E, Türkiye tarafından Sayın İbrahim Kalın, e, Mitsotakis'in e, danışmanı ve Merkel'in e, dış politika danışmanıyla birlikte beş ayrı e, görüşme oldu.
Doğru.
Şimdi e, gelecek hafta e, altıncısı bunun gerçekleşecek ve ben sonrasında da e, Yunan ve e, Türk e, liderlerinin bir araya gelerek bir e, en azından e, kameralara gülümseyeceğini ve bir e, anlaşma e, olacağını e, düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu yaparken Cumhurbaşkanı Erdoğan on sekiz Mart'a işaret etti. on sekiz Mart'ta Türkiye'ye bir takım sözler verilmişti hatırlarsak. Ne demişti? Yani bu göçmen anlaşmasına ilave olarak, yani işte orada para verilecekti, onun bir bölümünü verdiler. E, iki, vize serbestisi getirecekti. Türkiye'nin bu hakkıdır ve söke söke almak durumundadır. Ama tabii ki bu en zoru belki de istediklerimizin içinde ve son olarak da Gümrük Birliği'nin güncellenmesi. Şimdi Gümrük Birliği kesinlikle bu e, vücuda ve günümüzün ticaret, e, e, uluslararası ticaret dinamiklerine dar geliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bunu yapması gerekiyor. Türkiye'nin bir de İngiltere ile serbest ticaret anlaşması imzalaması gerekiyor ama bu tarafta eğer e, gümrük e, anlaşmasının e, bir şekilde e, bir şeye açıldığını, yani önünün açıldığını piyasalara eğer bu müjde verilirse o zaman Euro da dolar da aşağı iner.
Tamam.
Ve bunun ben en e, büyük kazanım olacağını da düşünüyorum.
Ama şu anda öncelikli konu?
Şu anda önce, yani şu anda Yunanistan'la oturulacak ama e, Türkiye'ye mesela yaptırım deniyordu, çıkmadı.
Evet, Yunanistan.
Yani bir de şu
Şimdi çıkmadı, or- orayı açalım. Neden açalım? Çıkmadı ama yirmi dördünde bugünkü toplantı zaten sen beklemediğini ifade ediyordun.
işte şey, yani orada zaten beklemiyorduk.
Ama bir iki Ekim'de, bir iki Ekim'deki toplantıda
bir iki Ekim'de de çıkmaz çünkü o zamana kadar Yunanistan'la Türkiye'ye sıkışmış olur.
evet, istikrarlı görüşmeler var.
O zamana kadar zaten bu söylediğim gibi Türkiye'ye vize serbestisi mi olur, güncel bir şekilde birlik anlaşma, gümrük birliğinin bir güncellenmesi mi olur?
Yoksa bir şekilde yeni fasılların açılması mı olur?
Şimdi orada da çok da önemli mi diye. Ee, yani artık o çok önemli ama mesela şimdi biliyorsun Avrupa konusu artık böyle bir yılan hikayesine dönmüş.
Gümrük anlaşmasının güncellenmesi çok çok önemli.
Ve mesela e, yani batılı akademisyenlerin bile verdiği röportajları okuduğumda yani çok da önemli olmadığını söylüyor Türkiye açısından. Şimdi bu çok önemli bir noktaya geldi. Kaldı ki hatta Avrupa'nın bölünmüşlüğüne vurgu var. Yani ki bu Doğu Akdeniz meselesi de bu bölünmüşlüğü daha çok ortaya çıkardı deniliyor.
E, tabii ki yani bu liderlerin e, özellikle yani Kuzey ve Güney arasında ve o, o onların da Merkel'in e, emekli olmaya e, gitmesi ve e, Macron'un da acemiliğini bir şekilde hızlandırma ve e, Avrupa Birliği'nin başkanı olma, doğal başkanı olma şeyi içerisinde yani çok karışık.
Hı hı.
Ama Avrupa Birliği, yani özellikle Yunanistan e, bir şekilde e, Fransa ile yatağa girerek Türkiye'ye askeri olarak kafa tutmanın bedelini ödedi. Nedir o bedeli?
Hı hı.
E, Fransa'dan gitti üçüncü sınıf e, işte uçaklar ve e, savaş gemileri aldı. Yunanistan şey e, Rumlar da e, Güney Rum kesimi de aynı şekilde e, bunu yaptı. İyot gibi açıkta kaldı. Ne oldu? Belarus'u, yani bak yirmi yedi ülke var ve Güney Kıbrıs Belarus'a yapılacak olan yaptırımları e, bir şekilde e, kendi çıkarlarını öne koyarak veto etti.
Hı hı.
Yani koskocaman Avrupa Birliği'nin dış politikasını rehin almaya çalıştı.
Evet. Engel. Evet.
Çok güzeldir. Alsınlar e, Güney Rum kesimini tepe tepe kullansınlar. Daha bu yaramaz çocuk Avrupa Birliği'nin başına çok büyük belalar açacak.
Ama Yunanistan <laughs> Yunanistan bile bizi sattı diyor yani şimdiden, değil mi?
Hayırsız evlat gibi.
Güney Kıbrıs.
Aynen öyle.
Şimdi ortada kim kaldı?
Bloomberg'un şeyin oldu. Herkes bize gülüyor diyor.
Evet.
Herkes bize gülüyor diyor. Daha çok gülecekler size.
Ortada kim kaldı? Yani o da çok önemli. Şimdi tabii devam edecek bu süreç. Yani yine konuşacağız ama risk kalktı mı?
Şimdi Buse Avrupa bir şimdi şöyle Kıbrıs şimdi e, Kıbrıs'ın Kıbrıs'ın ve Doğu Akdeniz'in e, geleceği için Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimi görmek lazım.
Dünden bugüne çözülecek bir mesele değil aslında. Hı hı.
Ondan önce hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla ama Avrupa Birliği ile Türkiye'nin ilişkilerinin hele hele ticari olarak e, bir şekilde momentum kazanması son derece önemli. Türkiye ile Amerika ilişkileri jeopolitik ve kur açısından önemli ama yatırım ve ekonomi ve e, ihracat ticaret açısından da Avrupa Birliği önemlidir.
Doğru.
Böyle bir denge var.
Denk, denklem var. Doğru.
Dolayısıyla doğru yöndeyiz. üç Kasım seçimlerine geçelim istersen.
O zaman geçelim. Şimdi çünkü üç Kasım, üç, dur şimdi anlatacak, üç Kasım deyince, Amerika deyince hemen heyecanlanıyor.
Buse'cim,
<laughs> Ama şunu söyleyeyim önce.
Buse'cim, Trump ne söyledi?
Tamam ama o kadar ilginç ki işte o Trump'ın söylediklerinden dolayı piyasalar, Amerika e, neyi bekliyor?
Al oku.
Bu seçimleri bekliyor. Yani şimdi e, Çünkü seçim normalde belirsizliği ortadan kaldırması lazım ama Trump ifadeleriyle, söyledikleriyle geldiğimiz nokta, şimdi biliyorsunuz e, mektupla oy verme işlemi başladı.
Başladı.
Ve e, şimdi diyor ki posta yoluyla kullanmaya zaten karşı. E, orada posta yoluyla ağırlıklı oy kullanılan yerlerde eğer kazanamazsam olay çıkartırım diyor. Türkçesi bu, değil mi?
Öyle söylüyor.
Yani mahkeme, mahkeme yolu gözükecek diyor.
Barış yani bu iş mahkemede biter diyor.
Evet.
E, biliyorsun İstanbul seçimlerinde de böyle olmuştu Türkiye'de. E, ve diyor bir şekilde barışçı yollardan bırakmayacağım diyor.
Yani seçim sonuçlarının açıklanması ya da resmileşmesi, kesinleşmesi uzayacak demektir bu.
Bu şöyle demek Buse.
Her halükarda ben kazanamazsam uzatacağım süreci.
Şimdi halkın üçte ikisi e, postayla e, Covid'den dolayı oy kullanacak.
Evet.
Dolayısıyla özellikle son haftalarda atılacak olan bu oylar e, posta yoluyla gelmesi, sayılması e, üç Kasım'dan sonraya gidecek. İlave olarak da şöyle bir şey de olacak. Postayla oy kullananlar Trump'ın daha çok, e, pardon, e, şeye giderek, seçime giderek, sandığa giderek oy kullananlar daha çok taraf e, Trump'ın Covid'den korkmayan e, cabbar taraftarları.
Biden'ın.
Dolayısıyla üç Kasım akşamı sandıklar açılmaya başladığında Trump'ın önde olduğu görülecek. Ancak bu yanıltıcı olacak çünkü asıl korkan demokrat, Covid'den korkan seçmenler postayla kullanacağı için Trump kendini başkanı ilan edecek. Sonra seçim e, yeni şeyler gelmeye, pusulalar gelmeye başladıkça oyu kaybedecek, hatta seçimleri kaybedecek ve şu anda e, o seçim şeylerine de girelim. Kaybetme yolunda gidiyor Trump.
Nedir şimdi son durum? Evet, hemen istersen onları da verelim.
E, Buse'cim şimdi e, öncelikle popüler e, oylara baktığımızda, yani işte N B C, Economist, N P R, e, Reuters ve U S C'ninkilere baktığımızda elli bir Biden, kırk iki Trump. Bu e, ulusal, yani Amerika çapındaki şey. Ama burada ne demiştik? Bizim için önemli olan Texas, Florida, Pennsylvania, Ohio, Georgia, Michigan, North Carolina, Arizona, Wisconsin ve Minnesota. Bunların hepsinde iki bin on altı seçimlerinde seçime kırk gün kaldı. Hillary Clinton bu kritik eyaletlerde kaybediyordu.
Kaybettiği için evet.
Ama popülerde aradaki fark onlu puan, yani on on iki, on on iki puandaydı.
Bu da canlı yayın kazası.
Bu Trump aramıyor, Trump aramıyor.
<laughs> Dedim evet, bağlandı mı yayına?
Aman ben hani Trump yanlış olmasın. Trump'tan da aramıyorlar, Ankara'dan da aramıyorlar. Dolayısıyla burada Texas ve Florida çok yakın ama gerisinde Biden önde gidiyor. İşte bu yüzdendir ki Trump'ın başkan olma hayalleri suya düşecek. Biliyorsunuz bir de şey var, bir yüksek e, e, yüksek mahkemenin biliyorsun bir şeyi öldü. E, Ginsburg e, öldü.
Evet.
E, yerine Trump diyor ki ben diyor kaybedeceğimi biliyorum diyor.
Kendi istediği
Bu iş diyor mahkemede bitecek diyor. Dolayısıyla kendi adayımı atayıp şey yapacağım. Şimdi aslında bu kadar da açık konuşabilen bir şey.
I found this on the web for net Trump
<laughs> Dijital, <laughs> dijital olunca böyle kazan.
Bu da Siri. Bu da Siri. Pardon, biraz böyle şey oldu. Yani Trump e, aramaya çalıştı. Sonra Siri aradı. Ama biz devam ediyoruz seçimlere.
Tam da dijital yayın oldu. Ya
Ama Trump şu anda kaybetmeye gidiyor ve e, artık işi mucizelere kaldı. Fakat bu iş kesinlikle mahkemede bitecek.
Yani kaybetmeye gidiyor ama olaylı geçecek. Yani seçim akşamı sonrası bayağı bir hareketli olacak, öyle gözüküyor. Ee, şimdi e, tabii ki bu belirsizlikler, e, bu üç Kasım'da yapılacak Amerikan seçimlerini bekleyen en önemli yatırım aracı ne? Altın. E, altına baktığımızda e, bin sekiz yüz altmış dolar altının ons fiyatı, e, aslında iki ayın en düşüğü bu. Şu anda da o seviyede hareket ediyor. Tabii içeride do-, e, altının gram fiyatı biraz daha farklı dinamiklerde, dolarla da beslendiği için biraz daha farklı ama e, en son baktığımda en yüksek ne kadar görmüştü? yedi Ağustos iki bin yirmide iki bin yetmiş beş dolardı. Yani çok ciddi bir kayıp yaşadı. E, bu Kasım seçimleri eğer bu süreç uzarsa, yani oyların kes-, verilmesi, kesinleşmesi zaman alırsa, e, yani altın herhalde o seviyede tekrar yükselebilir.
Bu insanlar ne yapıyor biliyor musun Amerika'da?
Ne yapıyor?
Altın satıp yerine silah şirketlerinin hisselerini alıyorlar.
Ne alıyor? Ha, silahlanmadan dolayı mı diyorsun?
Silahlanma ve e, Kasım ayında e, iç çatışmalar olabilir Amerika'da.
Hı hı.
E, Trump e, Trump'ın taraftarlarıyla e, bir şekilde sol gruplar arasında, özellikle Sanders'ın taraftarlar arasında. Dolayısıyla e, yani o işin şakası ama altında bir düzeltme olduğunu, bir kar realizasyonu olduğunu düşünüyorum. Ama borsalar da aslında herhalde gelinen değer seviyelerinden e, bir şekilde e, yo-yo gibi, yani bir gün aşağı iniyor, bir gün yukarı çıkıyor ve bu oynamalar da yani yüzde beş altı eksi artı olarak oluyor.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla ben bunun seçimlere gidinceye kadar, üç Kasım'a kadar artarak devam edeceğini şey yapıyorum ama o dönemden sonra altının yine güvenli liman olacağını düşünüyorum.
Yani şu anda bile alım fırsatı olabilir yani gözden e, kaçırmamak lazım.
Evet, evet.
Peki e, bugünlük bu kadar diyelim. Konuştukça konuştuk, daha da konuşuruz ama yarına bırakalım biraz. Haftaya e, toparlarız hem. E, hoşça kalın, bizi izlemeye devam edin diyoruz.
Trump'ı geri arayalım, bize zaman verin. Herkese iyi akşamlar. Bizi izleyin. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bir de en az beş kişiye bizden bahsedin. İyi akşamlar.